Merhaba, soru bankası matematik master soru bankası sayfa yirmi beşte sekiz, dokuz, on, on biri çözeceğiz. sekizinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda bir tablo verilmiş. K'nın hızı altmış, L'nin hızı seksen, M'nin hızı yetmiş olan depolarındaki yakıtla bir saat boyunca gittikleri mesafeyi söylemiştir. En uzak giden aracın e, mesafesini ne olarak gösterir? Metre cinsinden bilimsel gösterimini yapacağız. Şimdi adam harcanan yakıt dört, toplam yakıt miktarı yirmi. O zaman bu adam bu hareketi beş kere yapar. Yani beş saat boyunca yapar. beş saat boyunca yol gidecek. O zaman K beş saat boyunca ne kadar gider? altmıştan üç yüz kilometre yol gider. Şimdi L e, her saatte üç e, litre yaktığına göre kırk beş üçe bölersek on beş. on beş ile buradan sekseni çarparsak, on beş ile de sekseni çarparsak bin iki yüz yaptığını göreceğiz. O zaman K'yı da sayısal olarak yazmış olalım. A beş eşittir üç yüz. Şimdi yirmi dördü ikiye böldüğümüz zaman on iki eder. Yani on iki saat boyunca yol alıyor. Kaç? yetmiş gidiyor. Çarptık sekiz yüz kırk. Zaten en büyük sayıya ulaşmış oluyoruz. bin iki yüz kilometre. bin iki yüz kilometre direkt cevabımız oluyor. bin iki yüz hemen e, bilimsel gösterimi çevirsek bir çarpı bir virgül iki on üzeri üç olur. Şimdi bu bizim kilometre olarak metre dediği için üç sıfır daha atmamız lazım. O zaman şunu üç değil de üç arttırarak bitiriyoruz. Ee, şimdi bu dokuzuncu soruda sayılar direkt ikinin bir kuvveti. Eğer biraz bilginiz varsa direkt yapabilirsiniz. Yoksa direkt sırayla sekize bölerek de çıkar. Ama biz şöyle direkt gösterelim. beş yüz on iki iki üzeri dokuza eşit. bin yirmi dört iki üzeri ondu. iki üzeri on bir iki bin kırk sekiz. iki üzeri on iki iki üzeri on iki de o zaman dört bin doksan altı olur. Bu ikisinin çarpımı tabanlar eşit üstleri yirmi bir olur. Bize sekizlisi lazım. sekiz demek ikinin küpü demek. ikinin küpüne döndüğü zaman şurada bir ne oluşuyor? yedi oluşuyor. Zaten o yedi bizim aradığımız yedidir. onuncu soruda burada bir bilgisayar programında listeye oluşturulan değerler köşeli araç virgül ile ayrılarak yazıyor. İs sıfır ilk değer, is bir ikinci kısmı, is iki üçüncü kısmı yazılıyor. İs sıfır ilk değer olacak. O zaman şunun tabanları eşit. Şöyle bir şekil çizdiğiniz zaman birinci sayıyı buraya şunu, İkinci sayıyı buraya, üçüncü sayıyı buraya, dördüncü sayıyı buraya, beşinci sayıyı buraya yazacağız. Aslında olay bu. Tabanlar işte üstleri topladığınız zaman iki üzeri on dokuz yapar. iki üzeri on dokuz bütün şıklarda var. Tabi bölme olduğu için aslında e, normal olarak şunu ters çevirip çarpmaya dönebiliriz. O zaman ters çevirmeye bunu artı yapmak, şurayı çarpmaya yapmak demek. iki üzeri yirmi bir olur. O zaman şu ikisi gider. Üçüncü kısım aynı. Dördüncü kısım, ha, dördüncü kısım değişiyor. O zaman şu dördüncü kısım dediğimiz şey, şunu yukarı çıkarttım artı olur. Şu arası çarpma olur. iki üzeri eksi bir olur. Direkt bu cevabımız çıkmış olur. on birinci soruda e, direkt e, şöyle yapalım. üç üzeri A B eşittir dokuz, üçün hangi kuvveti? İkinci kuvveti. üç üzeri iki A dışında B artı üç var. iki A'yı dağıttığımız zaman A B eşittir iki A B artı altı A olduğunu göreceğiz. A B'yi buraya atarsak A B altı A buraya geçerken eksi altı A geçecek. A'lar gitti. B'ye sadece eksi altı A kaldığını göreceksiniz.